Zayıflama programında e, güvendiğiniz, kendinizi emanet ettiğiniz uzmanın şöyle dediğini görürsünüz. Gerçekten istemiyorsun. Çünkü dediklerimi yapmakta tereddüt ediyorsun. Siz gerçekten istediğinizden eminsinizdir. Kilo vermeyi çok istediğinizden eminsinizdir. Bazen bunun ne demek olduğunu çözemeyebilirsiniz. Bu konuya bir açıklık getirelim. Gerçekten zayıflamayı istesek de çoğumuz gerçekte zayıflamayı istemez. Bu şunun gibi bir şeydir. Örneğin mantı yemeyi isteriz ama mantı yapmak istemeyiz. Sarma yapmak e, istemesek de sarma yemek isteriz. Gördüğünüz gibi her isteğimizin bir süreç sonucunda gerçekleştiğini görebilirsiniz. Örneğin hastalıktan kurtulmak isteriz ama bunun ilacının saç dökülmesi, e, mide bulantısı yaptığını bildiğimizde hastalık çek, çeksek de bu ilacı kullanmak istemeyiz. Gitar çalmak, piyano çalmak, tenis oynamak, bunları herkes ister. Ama bu belli bir sürecin sonucunda gerçekleşecek bir eylemdir. Sonuçta istediğin şey için bir süreç geçirmen gerekir. Bazılarımız sonuca direkt atlıyor. Süreci görmeden sonuca atlama, düşüncelerinde süreci değil sonucu önemseme gibi davranışlar görebilirsiniz. Bu nedenle gerçekten istemek nedir? Örneğin çocuğunuzun doktor olmasını çok isteyebilirsiniz. Gerçekten isteyebilirsiniz. Ama onu doktor yaptığınızda kan tutulması, hızlı hareket etme, teşhiste yanılmama, hastayı kaybettiğinde karşılaşacağı riskler, bunu yönetebilme, çocuğunuzun asker olmasını istersiniz ama bunun donanımı olmadığı için bu ona bir e, zulüm olur. Çocuğunuzun zengin olmasını istersiniz ama çok çalışması gerekecektir. Uykusuz kalmasını istemezsiniz. Gördüğünüz gibi e, iyi ki her istediğimiz olmuyor. Örneğin Yüce Allah e, bizim için her zaman en iyisini ister. Peki neden yapmaz? Çünkü genetik yapımız, sosyokültürel yapımız buna uygun değilse bu istediğimizin olması bizim için çok büyük bir imtihan ve zulüm olur. Ee, örneğin kilo vermeyi istiyoruz, tamam verelim ama pazar alışkanlığından sosyokültürel bütün kurduğun yeme düzenin e, mevcut kilona uygun. Bu pat diye değişmez. Yani demek ki bazılarımız sonucu önemsiyor.
Süreçte yaşayacağıyla ilgili pek fikri yok. Sürecin nasıl bir şey olduğu hakkında pek fikri yok. Mantı örneği, sarma örneği, hastalıktan kurtulma örneği, bir müzik anti, aleti çalma, e, enstrümanı çalma örneği, bu gibi şeyler, e, bütün örnekler e, zayıflamaya uygulandığında e, kilo vermeyi istemek, gerçekten istemek olarak ikiye ayrılıyor. Herkes ister ama bazılarımız bedelinin ne olduğunu bildiği için aslında istemez. Dostlar alışverişte olsun görsün e, modundadır. Diyetisyenlere gider, spor salonlarına gider, e, ne bileyim yağ yaktırıcılar kullanır. Bunların hiçbirisi senin istediğini göstermez. Yani gerçekte istediğini göstermez. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.